Evet değerli arkadaşlar. Şimdi bir başka pınardayız, bir başka sudayız. Bu suyu size tanıtacağım. Arkadaşım kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun. Ne yapıyorsun sen burada dağın başında böyle Geben'le Göksun arasında güzel bir yerde, güzel bir ortamda bir çay ocağı, çay piknik yeri kurmuşsun.
Vallahi biraz. Evet. Evet.
Güzel otantik şeyler satıyorsun.
Doğal ürünler.
Tarhana, kekikler, naneler, yaprak biber, kimyon, bu somak eşkisi, bu isot, kimyon, bal.
Kekik, nane, kimyon, sumak. Evet, buradan toplayıp çekiyoruz. Isot, kimyon, bal var buranın, kekik.
Oo.
Yayla çayı var orada.
Evet. İşler nasıl?
İşler Allah'a şükür idare eder. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Evet.
Eğleniyoruz burada. İşler olup da zaten çok büyük fazla bir <laughs> beklentimiz de yok.
Yerli turizm için güzel bir şey diyorsun değil mi?
Aynen. Aynen öyle. Vakit geçiriyoruz. İnsanları tanıyoruz. Sohbet ediyoruz. Bu bile yetiyor bizim için tabii.
Evet. Çok isim neydi kardeşim?
Hüseyin. Benim ismim Hüseyin.
Hüseyin. Memleket?
Buralıyım ben.
Gebenlisi.
Gebenliyim, evet.
Evet. Şimdi arkadaşlar burası Andırın Geben. Geben'den sonra tam böyle viraj sapağında. Bakın arkadaşlar.
Kayalıklar şöyle yukarı doğru kayalıkları göster.
Meryem Çil yokuşu var. Meryem Çil Kalesi var. Onun tam altında. Bu sapakta gördüğünüz gibi rampa çıkışında sağ tarafta durup bu güzel çınar altında, söğüt altında serin bir yerde bakın köz çayı, mısır, taze mısır. Arkadaşım çay yapıyor burada köz çayı sobada. O da sıcakmış. İçini görebilir miyiz?
Tabii buyurun. Maşa varken elinizi yakmayın derler ya.
Oo süper vallahi. Çok bugünün fiyatıyla bu ne kadar hacım?
3 lira. 3 liraya satıyoruz biz burada.
Vallahi beleş. Beleş.
Bazı yerlerde farklı olabilir ama bizde 3 liraya satıyoruz burada.
Evet. Bu suyun ismi ne kardeşim?
Bu Meryem Çil işte çeşmesi denir buna.
Evet.
Buradan çıkar kalenin dibinde.
Oo bu da suymuş bak. Bu da güzel.
Meryem Çil Kalesi'nin hikayesini biliyorsunuzdur.
Bir anlatır mısın Meryem Çil hikayesini?
Anlatayım. Çay vereyim mi?
Şöyle geçelim.
İster misin?
Çay içerken anlatmak daha iyi olur. Dinlemek daha iyi olur. Ben çay gelene kadar suyun tadına bir bakayım arkadaşlar. Evet. Gerçekten harika bir su. Şimdi birazdan çayımızı da içeceğiz. Ben bu arada ortamı sizlere göstereyim. Bakın böyle kanepelerde böyle hayman altında oturup dinlenmek, mısır yemek, çay içmek isteyenler, Andırın'dan Göksun'a geçen arkadaşlarımızı buraya gelip dinlenmesini, oturmasını tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bakın gerçek böyle odunla bir şeyin çay.
Arkadaşım, harika odun çayı, köz çayı. Nereye oturalım?
Böyle oturalım. Böyle. Şöyle.
Çayımız da geliyor şöyle. Şu tahta masaya oturalım. Ayağı kırık tahta masa diyor ya. Bu da ayağı sağlam tahta masa olsun. Evet. Evet, şimdi senden bu Meryem Çil
Kalesinin hikayesi.
Kalesi'nin hikayesini, efsanesini bir dinleyelim arkadaşım.
Yani normalde burada hani daha önce Ermeniler yaşamış. Yani Meryem derken asıl ismi Meriyan'mış.
Merian.
Meriyan derlermiş onlar. Hani Türkçe'ye büyük ihtimal Meryem olarak işte çevrilmiş. Normalde burası İpek Yolu'nun geçtiği güzergah. Bu kaleyi de büyük ihtimal ya yolu tutmak ya da işte vergi falan almak için olabilir. Oradan yapmışlar. Çünkü aşağıda da belki Andırın tarafında da bir kale var.
Evet.
Yukarı Göksun'da da var. Yani yol güzergahında kaleler var bu şekilde.
Evet. Orası Azgıt Kalesi değil mi?
Evet, Azgıt bir de yukarıda da var.
Evet.
Göksun tarafında. Şimdi hem Azgıt tarafındaki hem de Göksun tarafındaki kalenin beyi efsaneye göre hani ne kadar doğru bilmiyoruz ama burada Meryem isminde bir kız varmış. Buna ikisi de talip olmuş. Kız da evlenmek istemişler.
Güzel bir kız tabii.
Evet. Güzelliği işte bakacağız. <laughs> Güzel mi dedikleri kadar.
<laughs>
Efsane. Hani sonra ikisi de isteyince bey şimdi öbür taraftakine verse aşağıdaki düşman olacak. Buna verse oradaki düşman olacak. Şimdi buna bir çözüm bulmak istemiş ve kıza da sormuş. Kızım ne yapalım bu şekilde böyle böyle bir şey var. Sonra demişler ortaya bir iddia atalım. Her iki tarafta küsmemiş olur. Yani yarışma tarzında. Keloğlan'ın şeyinde var ya onun gibi.
Evet.
Onu işte yapan kızı almaya hak kazansın. Daha sonra tamam demişler. İddia da şu. İşte bu kaleye kimin atının ayağı toprağa değmeden gelirse kızı o ilk alacak. Böyle bir iddiaları bu. Her neyse yukarıdaki işte düşünmüşler falan. Yukarıdaki bayağı gayretliymiş ve almak istiyormuş kızı.
Göksun tarafındaki.
Evet, Göksun tarafı. Hatta şey diyorlar hani şu an izleri de varmış. Oradaki yollara taş döşemeye başlamış. Buraya kadar taş döşeyecekmiş. Yani şu anki asfalt gibi taş döşemeye için başlamış çalışmaya. Yukarıdaki bayağı gayretliymiş ama kızın gönlü de aşağıdaki işte kale beyindeymiş. Ona varmak istiyormuş. Bu ara işte bir mektuplaşma olayı olmuş. İşte demiş ne yapıyorsun? İşte yukarıdaki hani böyle böyle duyumlar var, gelecek alacak. Sen ne yap et bir şeyler yap. O da tabii demek ki kafa <laughs> basmıyormuş. Neyse, çalışmamış. Kız taktik vermiş demiş. Atın ayaklarını dört ayağına da bir keçe bağla ya da çanaktan bir taş yap dört ayağını. Sür gel. O da keçeyi bağlamış.
Toprağa değmesin.
Evet, toprağa değmeden gelmiş.
Evet.
Ve işte nihayetinde almaya hak kazanmış. Düğün dernek kurmuş. Yukarıdaki şeyi de çağırmışlar.
O bey de gelmiş işte. Ya demiş düğüne gelmiş. Ya demiş şu Meryem'e bir demiş bakalım bir görelim. Neymiş ne değilmiş, yoluna taşlar döşedik falan, bu kadar anlatıldığı kadar güzel mi? Tabii günümüzdeki gibi öyle hani görme falan yok.
Tabii.
Ayda yılda bir görüyorlar. Sonra da bakmış, aman demiş Meryem de çil bir kızmış demiş. Yani Meryem Çil, yüzlerinde çilleri falan varmış.
<laughs> Alamayınca.
Evet, alamayınca artık kedi ulaşamadığı ceylan kurtardı.
<laughs> Evet.
O yani Meryem Çil, işte Çil Meryem'in kalesi falan diye diye bu şekilde Meryem Çil Kalesi olarak günümüze kadar gelmiş. Yani hikaye kısa böyle.
Evet.
Buranın hikayesi de böyle. Yani Ermeniler falan yaşamış. Çok eski bir yerleşim yeri zaten burası.
Evet.
Geben Kalesi olarak da geçer. Üç katlı olduğu söyleniyor buranın. Daha önce Gaziantep'ten geldiler, işte proje ışıklandırma, tekrar restore etme çalışmaları falan vardı da kaldı öyle. Biraz bir proje falan yaptılar.
Evet. Evet.
Yol falan yapacaklardı. Şey olarak böyle bir hikayesi var buranın. Güzel bir yer Geben'de zaten.
Evet.
Yaylalık.
Oldu. Çok teşekkür ederiz kardeşim.
Havası falan da güzel. Ben de teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Evet değerli arkadaşlar, kıymetli takipçilerim. Hüseyin'le epey bir sohbet ettik. Kendisinin engin bu fikirlerinden, tecrübesinden faydalandık. Hikaye dinledik. Meryem Çil hakkındaki hikayeyi dinledik. Yerel ağızdan. Kendisine teşekkür ediyorum. Hüseyin kardeşim, çay için teşekkür ederim. İkramı teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Seninle hoş bir vakit geçirdik.
Her zaman bekleriz. Takipçilerini de bekleriz.
Tekrar burayı tarif eder misin Hüseyin'ciğim?
Evet, burası Andırın'la Göksun arasında, ikisine de 30'ar kilometre arada olan Andırın Geben Köyü. Meryemçil Yaylası'yla ve kalesiyle meşhur olan bir yer. Aynı zamanda bu bölgede kayalık, dağlık, güzel gezilecek yerler var. Mesire alanında Kırsu var mesela, oraya da gidebilirsiniz. Orada da bir tanıtım çekim de yapabilirsiniz. Oraya yaylacılar gelir. Güzel yani, doğal güzellikleriyle meşhur olan bir yer zaten bu bölgede. Herkesi bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun.